Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin on yedi Ocak iki bin yirmi beşte sona erecek olan haftanın yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan bir litrelik yudum ayçiçek yağı yetmiş beş liraya geliyor arkadaşlar. üç kilogramlık Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan yüz lira. bir kilogramlık Milk'ten tereyağı iki yüz altmış beş lira. altı yüz gramlık Ünal olgunlaştırılmış klasik inek peyniri iki yüz lira. bir buçuk kilogramlık Birşah homojenize yoğurt kırk dokuz elli. bir kilogramlık peynir süzme tam yağlı beyaz peynir yüz on dokuz lira. Torku'dan beş yüz gramlık sade ve kakaolu helva çeşitleri seksen dokuz lira. Şampiyon Akşeker marka dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç iki yüz gramı yüz otuz beş lira. Omega üç yumurta altılı otuz üç lira. Piliç kokteyl sosis beş yüz gramı kırk dokuz elli. bir kilogramlık Çaykur Rize turist çayı iki yüz dokuz lira. beş kilogramlık bal küpü Doğuş marka toz şeker yüz seksen beş lira. dokuz yüz gramlık Öncü biber salçası çeşitleri tatlı ve acı yüz on dokuz lira. Indomie hazır noodle çeşitleri otuz sekiz lira. Öncü pul biber beş yüz gramı doksan beş lira. Panten'den üç yüz elli milimlik şampuan çeşitleri yetmiş dokuz lira. Panten'den iki yüz yetmiş beş milimlik tüp saç kremi çeşitleri yetmiş dokuz lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı on altılı seksen dokuz lira. Solo bambu katkılı kağıt havlu altılı elli dokuz lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü kırklı paket iki yüz on dokuz lira. bir litrelik Vanish Costa leke çıkarıcı çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Finish bulaşık makinesi tuzu bir nokta üç kilogramı altmış dokuz lira. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı iki yüz elli milimi altmış dokuz lira. Finish bulaşık makinesi temizleyici iki yüz elli milimi altmış dokuz lira. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi iki yüz elli milim altmış dokuz lira. dört litrelik Acı çamaşır suyu yüz on dokuz lira.